Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte CSGO Case sitesinde, CSGO Case sitesi güncellendi. Upgrade eklendi siteye. Güzel bir site oldu. Eskiden videoları vardı kanalımızda. Sponsorluk anlaşması devam ettiği için bugün yeni bir video çekiyorum. Şu alt kısımda da gördüğünüz Joan Free kodunu buraya gelip deposit yapma kısmına geldikten sonra promo kod kısmına gelip Joan Free yazıp 50 sentinizi alıp buradan Mispack kasasını açabilirsiniz. Bugün bizim yapacağımız şey ise 93 dolardan bir bıçak olur, bir eldiven olur. Yani katlamak temel amacımız. Kötü bir skin geldi. Aslında kar yani 77 cent. Siz bu aldığınız 50 centten 76 cent seçtikten sonra şöyle yavaşından bir yerlere gitmeye deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bedava 50 centten 2 dolarlık iteme kadar geldik. Buradan sonrasında ben oynuyorum. Siz oynamayın. 2 dolar olduktan sonra çekebilirsiniz envanterinize. 3 dolar oldu. Garanti şanslarla böyle 4 dolar oldu arkadaşlar. Bu sitede gerçekten upgrade'den katlamak bir nebze kolay diyebiliriz. Nereye kadar gideriz böyle bilmiyorum. Daha garanti olsun diye çok güzel bir skin bu. Slate ben çok severim. Bu da geldi. Gördüğünüz gibi 0.50 cent bedavadan siteye hiçbir şey yatırmadan yaklaşık 8 dolarlara kadar çıkmaya çalıştık. Buradan sonra durdurdu ama siz bu 5.5 dolardayken çekebilirsiniz iteminizi. Ben öylesine oynuyorum. Şimdi bizim asıl amacımız 92 dolardan bir tane bıçak yapmak. Bugün bu covert kasasından birkaç tane açtım. Güzel itemler atıyor. Upgrade'de bunları katlayıp bir yerlere varabiliriz diye düşünüyorum. İlk attığı itemler ortalama 33 dolar. Biz 39 verdik. Üzmez arkadaşlar böyle 5-6 dolarlık kayıplar üzmez. Şu ajanı verirse biraz para diyor. Bu Dead by Kitty de çok iyi. Burasının bir 60-70 doları var. 88. 3 katına katlattı. Yaklaşık neredeyse. İki tane açamıyoruz. Şu 12 dolarda kalsın. Upgrade'e gidelim şimdi.
Buradan 5 dolar. Bu ilk deneme yanılma şeydir. İlk nereye geldiğini görmeye çalışıyoruz. Upgrade'de sol mu sağ mı? Yani güzel. O tarafı verdi. Şu an ben bu upgrade'in şöyle 40 doları bize vereceğini düşünüyorum. Bu tarafta. İkisinde de 6 verdi. Yine 40 dolarda ısrarcı olacağım. O tarafı verdi. Güzel. Şu an sıkıntı yok. Niye sıkıntı yok? Şu an alacağız gibi geliyor bana. Kaç tane yaktık. Vermemesi için hiçbir sebep yok. Az farklı kaçıyor bu da. Sonunda bir 50 dolarımızı verdi. 97 ile geldik. Şu an 100'ün üstündeyiz. O taraf verdiği için şimdi 20 doları şöyle 60 dolara yakın güzel bir skin olsun diyorum. Serum olsun. Bu tarafa basacağım. Bunu da verdi. Şu an iyi gidiyoruz. Şöyle hatta ben daha çok item istediğim için şunu şöyle satıyorum. Video kaç dakika olmuş ona bakıyorum hemen. Daha 4. dakikadayız. Güzel. Çok da uzun olmasını istemiyorum. İkisini sattık. 110 dolardayız. Yine cover'da geldim. Bir iki tane iyi atamazsa burada iyi olur aslında. Şu an çok kötü attı. 37 dolar. Bir daha açtık. Glock fena değil. Yine 38. Bu fit çıkartıyor arkadaşlar. Biz tam ben upgrade yapacakları buradan açmalarını öneririm. Covert açmalarını öneririm yani bu kasayı. Çünkü fit çıkartıyor. Sizi çok zarara sokmaz. Doktor verdi yine. Fena değil. Şimdi itemimizi biraz yükselttik, item sayımızı. 12'den 60 ile başlayalım. Güzel. 6 verdi. Buraya zaten basmazdım ilk turdan. Ondan sıkıntı yok. Birkaç itemimiz daha var. Yine 60 deneyeceğim. Yine aynı yere deniyorum. 2 bu tarafı verdi. Şu an tahminimce yüksek girmem sebebim de diğer tarafı verecek olması. Ama bu kadar düşük şans verir mi? Pek emin değilim. Ondan Neo Noir daha iyi olur bizim için.
Şu an işler pek iyi gitmiyor. Bazen inat ediyor site böyle. 110 dolardayız. Şu an aslında bir şeylerden eminim gibi. Bıçağımız 54 şans. Verdi. Bıçağımızı aldık. 90 dolardan temiz bıçağa gittik. Kalan itemlerle oynayalım. Buradan da bir bunları da 40 yapabilirsek hiç fena olmaz. Hatta ikisini de bas bu tarafa. Yine o taraf verdi. Şu an son daha iyi bıçak olsun diye bakıyorum. Shadow Daggers. Güzel bıçak. 230 dolara yükselttik. Bu videoda bu kadar olsun. 90 dolarla girdiğimiz siteye yaklaşık 237 dolarda bakiye arttırdık. Güzel bir bıçağımız oldu. Buraya gelip bıçağı katladıktan sonra buradan sen de tıklayıp çekebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.